Yine yeniden hep birlikte yola çıkıyoruz. Dünya yeniden kurulurken biz de Türkiye'nin bu yeni dünyada nasıl bir yer alacağına hep birlikte karar vereceğiz.
Uzun ve zahmetli bir yola çıkıyoruz dedi. Adaylık gerekçelerini ve yol haritasını açıkladı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adaylığı sürecini resmen başlattı.
Uzun ve zahmetli bir yola çıkıyoruz. Bu düzeni değiştirmek, umudu ve güveni yeniden inşa etmek, artık bu karanlıktan yorulan milletimizi iyileştirmek, Türkiye'yi dünyada hak ettiği noktaya yükseltmek için yola çıkıyoruz.
İmamoğlu, C H P Genel Merkezi'nde milletvekilleri, parti meclisi üyeleri, M Y K üyeleri, il ilçe başkanları ile bir toplantı yaptı. Ardından kameraların karşısına geçti. Hakkında açılan davalar ve C H P'deki şaibeli kurultay iddiaları ve C H P'li belediye başkanlarına yönelik operasyonlara tepki gösterdi.
Siyasi yasak getirmek istiyorlar. Partimizin kurultayını iptal etmek, partimize kayyım ataması için süreç takibi yapıyorlar.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde yirmi üç Mart'ta Cumhurbaşkanı adayını belirlemek için ön seçim yapılacak. İmamoğlu bu seçime tek aday olarak girecek.
Buradaki her milletvekili, her bir C H P'li il başkanı, her bir kadın kolu başkanı, her bir gençlik kolu başkanı, her bir Cumhuriyet Halk Partisi neferi bizim Cumhurbaşkanı adayımızdır. Bizim Cumhurbaşkanı adayımızdır.
Öte yandan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında başlatılan bilirkişi soruşturmasında iddianame kabul edildi. İmamoğlu on iki Haziran'da hakim karşısına çıkacak. İddianamede İmamoğlu'nun iki yıldan dört yıla kadar hapsi isteniyor.